Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Çok beklediniz, hassasiyet ve kontrol ayarlarımı istemiştiniz. Müsait olamadığım için çekememiştim ve bugün sizlere hassasiyet ve kontrol ayarlarımı göstermek için video çekmek istedim, böyle bir video. Şu anda YouTube kanalıma abone olan bildirim direkt alacak zaten ben bu videoyu yüklediğim zaman. Ama abone olmayan insanlar direkt her gün YouTube kanalıma tıklayarak bakmak zorunda kalıyor. Eğer sizler de böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız bildirimleri tümüne çekerek abone olarak bana destek olursanız çok mutlu edersiniz. Gördüğünüz üzere hiçbir silahım sekmiyor çünkü hassasiyetleri ayarlamak için çok fazla uğraştım. Sizler de bana bayağıdır TikTok yayınlarımda çok istiyoruz işte hassasiyet kontrol, hassasiyet kontrol istediniz. Ben de sizler için hemen bir hassasiyet kontrol videolarımı çektim. Sizden sadece tek bir istediğim bir şey var. Sonuna kadar izleyin. Hepsine göre Note 8 Pro'ya göre 4 parmak hassasiyetlerim bu arada kontrollerim. Sonuna kadar izleyin. Hani en ufak bir şey bile olsa yani sizin hoşunuza gider, yani sizin yararınızadır. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Bir de tek bir şey isteyeceğim. Aşağıdan like atmayı unutmazsanız, bir de abone olmayı beni çok mutlu edersiniz. Böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız da bildirimleri tümünü çekerek destek olursanız beni çok mutlu edersiniz. Allah'a emanet olun.